Evet. O onun değil mi anneciğim? O onun değil mi? Koyalım. Koy bakalım onu. O değil. Sarıyı koyacaksın. Sarıyı koy anneciğim. Hayır, öyle değil anneciğim. Bak böyle. Ver bana bir. Bakalım. Evet. Tamam. Bunu da... Aa, <laughs> düştü Yağmur. Düştü. Evet. Tut alttan anneciğim. Evet. Aa, <laughs> yine düştü. Getir anneciğim, getir getir. Koy anneciğim, getir koy. Aferin sana. Hadi 3 deyince yık onu, tamam mı? 1, 2, 3. Yıkmayacak mısın? <laughs> Tamam. Beğendin mi? Onunla mı yıkacaksın?
Evet.
Tamam. 1, 2, 3. Aa. Tekrar yap hadi. Tekrar yap. Sayarak yap, sayarak. Bak diğeri burada. Evet, arkanda da var. Tamam, koy anneciğim onu da. Başka yok. Aferin. Alkış. Alkış. 1, 2, 3. <laughs> Yağmur ne oldu? <laughs> Yine mi gitti anneciğim? Kim yıktı? Sen mi yıktın?
Baba.
Baba mı yıktı?
Evet.
Baba yok ki burada. Baba yok ki. Nasıl yıkacak? Evet. Ayağın değdi değil mi anneciğim? Ayağın değdi. Evet, evet. Diğerini de al. Burada da var anneciğim. Aa, o onun değil miymiş? Aa, neredeymiş? Aha anneciğim, arkanda arkanda. Al anneciğim onu. Onu da koy. Evet.
Diğerlerini de koy anneciğim. Aferin. Bakalım kalk ayağa, bakalım senin boynuna gelmiş mi? Nerene geliyor anneciğim? Nerene gelmiş? <laughs> Tamam hadi yık bakalım. Ayağınla yık, ayağınla. Aa, bu sefer ayağınla yık ya. <laughs> Alkış. Bay bay yap anneciğim. Yavaş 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 yavaş. Al anneciğim. Hayır öyle değil. Evet öyle. Bu sefer ayak vur, tamam mı? Ya da kafa at anneciğim bu sefer. Hangisi? Onunla mı vuracaksın? Neyle vuracaksın? Ayakla mı? Neyle? 1, 2, 3. Ay yıkılmadı. Aa.